Odadan odaya T V paylaşım sistemi, birden fazla T V'yi birbirine bağlar. Video bir T V'den diğerine gönderilebilir veya başka bir T V'den alınabilir. Ana ekran düğmesine basın. Uygulama listesinden odadan odaya paylaşım uygulamasını seçin. T V'yi seçip ekrandaki talimatları izleyerek bağlayın. İlk adım olarak, izlemekte olduğunuz T V'yi görüntüleyebilirsiniz. İkinci adım, düzenleme ekranına girmektir. Bağlı T V'ye erişilebilir, engellenebilir veya silinebilir. Adını değiştirmek için seçilen T V'ye tıklayın. Bağlı T V'nin bağlantısını engellemek için simgeye tıklayın. Herhangi bir bağlantıyı silmek istediğiniz T V'deki sil simgesine tıklayın. Üçüncüsü, ekran gönder veya ekran alı seçip ardından T V'ye bağlanı seçerek yeni bir T V bağlayabilirsiniz. Ekran gönderi kullanarak geçerli ekranı izlemek için bir T V seçebilirsiniz. Ekranı al ile, ekranın görüntüleneceği bir T V seçebilirsiniz. Dördüncü adım, kullanım kılavuzunu bağlamaktır. Hadi demo yapalım. Bağlantıyı eklemek için kullanılabilir T V'ler listesinden T V'yi seçin. Diğer T V'yi bağlamak için ana T V'de gösterilen şifreyi girmeniz gerekir. Tek bir T V en fazla beş T V bağlayabilir. Bu özelliği yalnızca H D M I üzerinden bağlanmış canlı bir T V veya kurulum kutusu ile kullanabilirsiniz. Ekran gönder seçeneğinde, bağlı T V'yi görebilirsiniz. Bağlı T V'ye tıklayarak ekranı paylaşma. İçerik paylaştığınızda T V'nizde bir açılır bildirim görüntülenir. İzleye tıklayarak kabul et. T V ekranı artık başarıyla paylaşıldı. Bağlantıyı paylaşırken, içeriği yalnızca bir T V ekranı görüntüler. Odadan odaya paylaşımdan çıkmak için, uzaktan kumandada, açılır bildirimi etkinleştirmek için herhangi bir tuşa basın. Gördüğünüz gibi odadan odaya paylaşım sona erdi. Bu özellik yalnızca aşağıdaki modellerde çalışır.